Ee, iyi akşamlar. Ee, oyunla ilgili e, güzel bir galibiyet oldu. Bizim için iyi bir oyun oldu. Ee, oyuncuların performansından gayet e, memnunuz. Pozitiftiler, enerjileri iyiydi. Ee, iyi bir oyun oynadılar. Ee, rakibimiz de iyi mücadele etti. Tarsus İdman Yurdu'nu tebrik ediyorum. Onlar da iyi mücadele ettiler. Güzel, dostça, iyi bir maç oldu. Onlara da başarılar diliyorum. Ee, tabii ki Türkiye Kupası bizim için önemli. Ee, en azından Avrupa'ya gitmek için e, bir e, kulvar e, bizim için. Biz de gidebildiğimiz yere kadar e, gitmek istiyoruz. Bugün zaten oynanan oyun, e, çıkan kadromuz e, bunun net bir göstergesiydi. O yüzden e, turu geçtiğimiz için memnunuz. Hemen pazar günkü maça hazırlanmak zorundayız artık.
Soru yok galiba hocam. Bir soru var galiba.
Benim var.
Buyurun.
Ben oku, onları okularsa hocam.
Tamam, alayım senden soruyu ben.
Hocam bir Alanya mağlubiyeti oldu ama tabii ki lig yarışında bu tarz e, puan kayıpları normal. Bu hafta Erzurumspor maçıyla beraber üç maçlık periyotlar başlıyor artık.
Evet, evet.
E, takımın özellikle kondisyon açısından bu periyodu nasıl kaldıracağını düşünüyorsun?
Ee, şöyle, e, tabii üç günde, dört günde bir maçlar oynanacak. E, takımımızda e, yeterli oyuncu sayısı var. Bir iki eksiğimiz olmasına rağmen e, kadromuz e, geniş. Yani bazı bölgelerde rotasyon da yapabiliriz maçlara göre. Tabii alacağımız sonuçlar bunu oynadığımız oyunlar gösterecek. Şimdiden bunun kararını vermek e, doğru olmaz. Yani yanlış bir söylemde bulunmayayım. Ama e, lig zor bir maraton, uzun bir maraton. Daha çok uzun süre var. Mayıs'ın ortasına kadar uzun bir zaman var. Biz e, başlangıçta biraz sorunlar yaşadık ama sonra e, bir performanslar yukarı çıkınca bir toparlama e, sürecine girdik. Şu anda da çok kötü bir yerde değiliz. Yani hedefi yakalayabilecek pozisyondayız. Bunu e, oynanan oyunlar ve oynanacak maçların skorları belirleyecek ama e, biz üç maçlı periyotlara takımımız hem oyuncu kap- kapasitesi olarak hem de fizik olarak, güç olarak bu maçlara hazır durumdayız.
Sorular fikstürle ilgili hocam. Zaten cevap verdiniz.
Tamam. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.